one place, blocktube dot T V.
Bugün çarşamba, saat on iki on dört, öğle vaktiyle birlikte BlockTube nokta T V'de kripto gündeminin nabzını tutuyoruz. Gün ortasında piyasalar sakin ama dikkatle izleniyor. Bitcoin sistemindeki habere göre Ethereum cephesinde teknik analistlerin yakından takip ettiği olumlu bir formasyon öne çıkıyor. Grafikte görülen yapı, alıcıların yeniden güç kazandığını ve fiyatın yukarı yönlü bir deneme yapabileceğini işaret ediyor. Analize göre bu hareketin devam etmesi halinde Ethereum için üç bin dolar bandı önemli bir hedef olarak konuşuluyor. Elbette bu tür formasyonlar tek başına garanti anlamına gelmiyor. Zincir üstü veriler, genel piyasa havası ve Bitcoin'in yönü Ethereum'un kaderinde her zamanki gibi belirleyici. Yine de son günlerde satış baskısının azalması yatırımcı psikolojisi açısından olumlu bir tablo çiziyor. Tam da bu noktada sana sormak istiyorum. Sence Ethereum bu formasyonu tamamlayıp yukarı yönlü bir hikaye başlatabilir mi? Yoksa bu hareket kısa vadeli bir heyecan mı olur? BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde G M bir üzerinden de bizi izleyen ve dinleyen herkese selamlar. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Ekranda grafikler, kulakta müzik, yayında BlockTube nokta T V akışı devam ediyor.
One name, one place, blocktube dot T V.